çok zorluklar yaşıyorduk. Bakma tehlikesi içerisindeydik. Sesimi duydu. Muhattin Böcek sözüymüş demek ki yani ben yaparım dedi yaptı. Sözlerimizin arkasındayız. Çok çalışıyoruz, başaracağız. Bu şehir benim çocukluğum, gençliğim, yetişkinliğimdir. Bu şehir benim tutkumdur. Zorluklarla ödeniyordu. Muhittin başkanımız ödediği için şimdi onlar bitti. Söz verdi. İlk önce kazandığım zaman yayla yolu dedi. Sulama suyumuzu getireceğim dedi. Allah razı olsun kazandığı gün yayla yolumuzun asfaltımız yoktu. Giderlerini karşılamada çok büyük faydası olan bir enerji desteği sağlıyor bize Büyükşehir Belediye Başkanımız. Gerçekten çiftçiyle, köylüyle iç içe bir insan. Söz verdi, sözünü tuttu, başardı. Ben, sen yok, biz varız. Biz birlikte yaparız. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu katkılardan dolayı e, bu güzellikler devam ediyor. Ben Torosların çocuğuyum. Bu kente hizmet etmek boynumun borcudur. için